Tamam, şuradan aldığımız suyu anlattık. Şöyle yayalım. Tamam.
Eksi yirmi. Yani antifriz suyu değerleri normal.
Tamam, yağına bak. Bak, al.
Gazı üç bin devire sabitle.
Siyah duman var mı? Bir kontrol edelim. Tamam.
üç bin devir gaz vererek motorun sesli çalışmasına, gürültülü çalışmasına bakıyoruz. Buradan aracın yağ yakıp yakmadığına bakıyoruz. Herhangi bir şey yok. Gayet güzel. Motordaki herhangi bir vurgu.
Herhangi bir su kaçağı yok. Onlara bakıyoruz. Turboya bakıyoruz buradan yağ kaçağı var mı diye.
Alıcı bilgisayarı açtı abi. Yani rapor hamisi de o.
Şimdi diğer ekspertizde eksperi kim yaptırmıştı? Evet. Şimdi o zaman yine sizle kontrol edeceğim. Cinsiyet alayım ben. Buyurun kayıt.
Doğru ama orada bir şey yapması lazım. Mesela adama direkt şikayet durumu falan olması lazım.
Aynen öyle yapacağım.
Burada hiç şey yapmasak.
Bence sanayide bir bayanın olması şahane bir durum. Çünkü ortamdaki gerginliği, kabalaşmayı, işte bütün problemleri bir yerde e, sünger çekmiş oluyoruz. İnsanlar birbirine gergin ya da sinirli bile olsa e, bir nevi benim orada olmam o kavgayı kesinlikle engelliyor. E, o yüzden sanayide bayan olması, hele ki eksper gibi detaycı bir işlemde bir bayan gözünün, bir bayan bakış açısının var olması e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Zannediyorum ki bu bölgede de tekim, başka bayan personel çalıştıran ya da bayan işletme olan herhangi bir eksper yok diye biliyorum. Olsa kesin duyardım diye düşünüyorum. Hani irtibata geçerdik sanırım. Şöyle, ailecek zaten otomotiv sektörünün içinde olmamız dolayısıyla e, yani bundan farklı bir meslek yapabilir miydim bilmiyorum. Daha farklı işlerde de çalıştım geçmişimde. Ama en mutlu olduğum ve gerçekten en iyi yapabildiğim iş diye düşündüğüm şey sanayide olmak ve eksper işinde çalışıyor olmak. Şöyle, bir araç buraya geldiğinde e, öncelikle kaporta boya aksamını kontrol ediyoruz. Değişen boyalı parça bilgilerini teyit ediyoruz. Daha sonra işte alt takım, üst takım, motor mekanik kısmına bakıyoruz. Yani şöyle ki kaba tabirle siz bir aracı almadan önce bize gelmeniz durumunda e, ileride ne gibi masraflarla karşılaşabilirsiniz? Ya da şu an aracı doğru fiyata mı satın alıyorsunuz? E, aslında aracınız ederinin daha altında mı? Bu tarz bilgileri öğrenmiş oluyorsunuz. Biz burada araç alım satım ara- esnasında olduğumuz için satıcı eğer aracındaki birkaç parça bilgiyi bilmiyorsa, alıcı burada yeni öğrenmişse, taraflar bu bilgileri yeni edinmişse bir kavga gerilim oluyor mutlaka. Ee, burada çok fazla denk geldik şahısların birbirine bağırış, ka- kavga, işte şiddetli <laughs> geçimsizlik yaşamaları gibi durumlara. Ee, ve ben orada çok fazla müdahale edemiyorum. Çünkü bu erkek bakış açısı ve erkek e, öfkesiyle birbirlerine saldırdıkları anda bir şey yapamıyorum. Hani elimden de bir şey gelmiyor, araya da karışamıyorum, sesimi de duyuramıyorum o zaman. Ee, ama yine bayan olmak bunu yüzde seksene kesinlikle şubemiz için, oto-, sanayi bölgesi için indiriyor. Ee, araç alacaklar da mutlaka ama mutlaka, yani kardeşinizden bile alıyor olsanız, geçmişini çok iyi bildiğiniz bir araç bile alıyor olsanız ve hatta sıfır araç dahi alıyor olsanız ekspertiz yaptırmanızı öneriyoruz. Çünkü işte sıfır araçlarda tıra yüklenirken, inerken bu tarz problemler olabiliyor. Boyalı, lokal po-, boyalı ya da işte ezik çizik göçük olan araçlar olabiliyor.
E, ikinci el sektöründe de mesela çok bildik bir, yani bayağı aramızda konuştuğumuz bir müşterimiz var. Kaynından bir araba almış ve araba ekli çıkmıştı. E, beyefendi şey diyor, ya ben bunu eşime de söyleyemem, o tarafa da söyleyemem. Keşke o zaman ekspere getirseydi. Yaklaşık elli bin liraya yakın bir zarar kaybı oldu aracı. Daha tersine satması gerekti. E, böyle bir durumla karşılaşmamak, paranızı ziyan etmemek e, ve çok daha önemlisi doğru miktarda ödeme yapmak için mutlaka ekspere gelinmesini öneriyoruz.